Evet, e, anlama alt beceri alanındaydık. Oradan devam edelim. En son şurada kalmıştık. Ee, tahmin eder de başta, ortada, sonda diye konuşuyorduk. Ee, şuradayız. Ee, orada başta, ortada, sonda da ben başta ve ortada dedim. İlk önce onu konuşalım. Başta başlığa göz atarak, e, varsa resimlerine göz atarak tahmin yapılabilir. Ortada tahmin yapılabilir. Sonda aslında tahmin yapılmaz. Fakat Merve güzel bir şey söyledi. Bazı metinler vardır. Mesela Keloğlan'ın masalı. Ee, onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine diye biter. Ve burada tahmin yapılacak bir şey yoktur. Fakat bazı öyküleyici metinler olabilir. Onlar daha sonra o kahramanın ne yaptığı konuşulabilir. Bu benim aklıma gelmediğini bu tür metinlerde olabilir. Görsellerle ilgili soruları cevaplar. Resim, karikatür yorumlama. Karikatürü anlama, yorumlama da anlama ile ilgili önemli bir beceridir. Arkadaşlar açtım, hiç ses gelmedi. Seste, görüntüde bir problem yok değil mi?
Yok hocam.
Tamam. En son seninle konuştuğumuz ve yarım kalan konuyu da dinledin değil mi Merve?
Dinledim hocam, evet.
Ha, öyle de olabilir. Benim aklıma gelmemişti o. Metinde önemli noktaların vurgulanış biçimlerini. Yani bir de şu çıktı ortaya. Bir soru yazıyoruz mesela. Ben bu soruyu yazsam hiç senin dediğin aklıma gelmezdi. Ondan sonra işte soru yazmanın zor tarafı bu. Farklı bir bakış açısı da başka türlü de düşünülebiliyor. Onun için işte soruları gözden geçirmek, başka birisinin okuması bu anlamda çok önemli. Ee, alt çizme. Ha, şurayı toparlayayım. Mesela böyle bir soru sorulacaksa e, metnin sonunda artık tahmin yapılabilecek konunun kapandığı veya konunun devam edebileceği tür olduğu vurgulanmalı. Yoksa iki tarafı da çekilebilir konu.
Yani açık sorarlar değil mi hocam?
Tabii tabii. Yani benim gibi bir soru sorulmuş olsa e, seçeneklerde bir ve iki, bir de bir, iki, üç olsa hatalı bir soru olur. Çünkü ben senin dediğin şeyi düşünemedim. Aklıma gelmedi öyle bir şey. E, bu, bu tür metinde olur, bu tür metinde de olmaz. E ama bu hatalı soru işte yani. E, ve hani bu tür şeyler inanın Yayınlarda çok var ama Ö S Y M dahi yüzde bir, yüzde iki bunu yapıyor. Hatalı durumlar oluşabiliyor. Tekrar söylüyorum, böyle bir şey sorulursa onu netleştirecek bir açıklama olur mesela. Mesela şöyle dese, metnin sonunu verse, işte Keloğlan'ın masalı burada bitiyor. E bundan sonra ne olmuştur? Çok anlamlı değil. Ama daha sonra ne olacağı tahmin edebilen metinler de olabilir. Evet, devam ediyoruz. Alt çizme, koyu italik yazma falan filan gibi e, önemli vurgulanış biçimlerini kavrar diyor. Bir de köprü metinlerin hipertekst dış bağlantı olduğu belirtilir diyor. Şimdi e, bu hipertekst dediğimiz şey e, kitaplarda, Milli Eğitim Bakanlığı kitaplarında mesela ben şeyden hatırlıyorum. E, lise edebiyat kitabında vardı. E, zannedersem İlyada, Odysseia destan, destan e, Homeros'un. Orada mesela uzun bir destan. Oradan bir köprü metin alınmış. Yani e, hipertekst. Oraya kadar olan bölüm özetleniyor. Sonra metin başlıyor. Bunlara köprü metinler, e, yani tümünün alıntılanamadığı durumlar falan denebiliyor. Bu e, şeyde kullanılabiliyor. E, başta kullanılabiliyor. Bazen de bir konuşma veriliyor. E, ara köprü metin kullanılıp ondan sonrakiler uzun uzadıya anlatılmıyor. Sonra başka bir konuşmaya da geçebiliyor. Böyle de olabiliyor. Okuduğu metnin içeriğine ne ilişkin başlık belirler. E, medya metinlerini değerlendirir. Geçiş ve bağlantı ifadeleri anlama katkısını değerlendirir. Bak, bakın burada da varmış geçiş ve bağlantı kelimeleri. Metinler arası karşılaştırmalar yapar. Metin türü ve biçim olarak karşılaştırır. Tema, konu, olay örgüsü, karakter olarak karşılaştırır diyor altıncı sınıfta. Bakış açısı, mesajlar karşılaştırılır yedinci sınıfta. Aynı metnin çeviri, farklı baskıları karşılaştırılır sekizinci sınıfta diyor. Tabii tekrar tekrar söyleyelim. Mesela sekizinci sınıfta sadece bu yok. Bütün bunlar var. Artı bu var. Bilgi kaynaklarını etkili kullanır diyor. Bilgi kaynaklarının güvenilirliğini sorgular. Edu, Gov gibi bilimsel çalışmaların uzantılarını bilir diyor. Metindeki gerçek ve hayali unsurları ayırt eder. Okudukları ile ilgili çıkarımda, ha şunu söyleyeyim. Mesela metindeki hayali ve gerçek unsurları ayırt eder. Kazanımı. Öğrencinin, öğrencinin A. Yaratıcı düşünmesiyle ilgilidir. B. Empatik düşünmesiyle ilgilidir. C. Eleştirel düşünmesiyle ilgilidir dersem ne dersiniz?
Hocam C diyemez miyiz?
Kesinlikle C'dir. Bu hayali ve gerçek unsurları ayırt etme, metnin içindeki e, unsurları süzerek e, süzme, eleştirel süzgeçten geçirme ve yazarın hayalle gerçek arasındaki çizgisini fark etmekle alakalıdır. Okudukları ile ilgili çıkarım yapar. Neden sonuç, amaç sonuç, koşul, karşılaştırma, benzetme, örneklendirme, duygu belirten ifadeler, abartma, nesnel ve öznel çıkarımlar diyor. Metindeki söz sanatlarını tespit eder. beş ve altıncı sınıf. beştekiler altıncıdakiler demiş. Okuduğu metindeki gerçek, mecaz, terim anlamlı kelimeleri ayırt eder. Bakın bu beşte var ama dörtte de var.
Hocam,
Buyurun.
hocam ben bir şey sorabilir miyim? Mesela ben sorularda şeyi çok karıştırıyordum. Okudukları ile ilgili yorum yapar, okudukları ile ilgili çıkarımlarda bulunur. Yorumda kendi düşüncesi de var değil mi hocam? Çıkarımda yok.
Hmm, çok güzel bir soru. Çok güzel bir soru. Şimdi e, burada çıkarım kavramını anlamak lazım. İyi ki sordunuz. Şimdi bir şey anlatacağım ben size. Ee, bir çocuk deney yaptıracak öğretmen fende. Ee, diyor ki birazdan deney yapacağız. Sence bu tahta parçasını suya attığımızda ne olur diyor. Çocuk da batar diyor, yüzer diyor falan. Sonra deney yapılıyor. İşte demir parçası, tahta parçası, bir plastik parçası atılıyor. Sonra deney bitiyor ve öğretmen diyor ki bu tahta parçası yüzdü, demir parçası da battı diyor. Sence neden böyle olurdu diyor. Şimdi çocuk da diyor ki bence diyor işte öz kütlesi farklı falan diyor. Açıklıyor. Yeşille yapıyorum burayı. Burayı da kahverengi ile yapıyorum. Şimdi bu kahverengi ile yaptığım yerler ve yeşille yaptığım yerlerden bir tanesi, bir tanesi tahmin, bir tanesi de çıkarım. Bu fen eğitiminde geçiyor böyle bir şey. Şimdi size soruyorum. Bu kahverengiyle yazdığım yerler ve yeşile yazdığım yerlerden hangisi tahmindir, hangisi çıkarımdır?
Söylemek isteyen buyursun.
Hocam kahverengi kahverengi tahmin, yeşil çıkarımdır.
Buyur. Tamam. Büşra tam tersini söylüyor. Büşra Kaya yeşil tahmin diyor. Ne diyorsun Büşra?
Hocam e, neden yani tahta denize atılmadan evvel sorulan yeşildi değil mi?
Yok bak tahtaya bak. Tahtayı göremiyor musun sen şu anda?
Tamam ama neden diye yazdığınız yer e, cevap verdiği kısım mı? Ben o zaman o tabloyu şaşırdım.
Dur dur. Aa, bak şurası kahverengi kısım. İlk önce bunu soracağım, konuşalım. Kahverengi kısım sence tahmin mi çıkarım mı?
Şimdi ta- kahverengi kısımda henüz atmadı. Hocası soruyor.
Hah, hah, hah.
Tamam o zaman orası tahmin. E, sonucu söylediği çık- yerde çıkarım.
Aferin. Tamam.
Kusura bakmayın ben yanlış e, değerlendirdim.
Yok rica ederim. Dur şimdi. Tamam. Şimdi bu tarafta çıkarım. Bir yere bağlayacağım ben bunu. Bu da çık-, e, çıkarım. Güzel. Şimdi çıkarımın e, fendeki tanımı şudur. Olmuş olayların nedenleri hakkında bağlantılar kurar diyor. Ha, şimdi biz buradan hareketle bir metin okuyoruz. Şöyle bir metnimiz var. Metni okurken başta veya ortada tahmin yapıyoruz. Metin bitiyor. Metinle ilgili çıkarımda bulunuyoruz. Ha diyoruz. Mesela karga ile tilki metni var. Burada e, çok kendini beğenme üzerine düşersek bizi aldatırlar diyoruz. Bu çıkarımdır. Çıkarım metnin bize verdiği mesajı çıkarmaktır. Mesajı çıkarmaktır. Şimdi çok güzel oldu. Peki metnin bize verdiği mesajı çıkartan çocuk La Fontaine'in yazdığı şeyler iyidir, kötüdür diyor mu? Bana ilk soruyu soran arkadaşla konuşalım.
Hayır hocam.
Demiyor. Peki şimdi bir başka çocuk da geliyor, diyor ki ama diyor bence saçma olmuş diyor. Karga konuşmaz ki diyor. Öbür çocuk da diyor ki tamam konuşmaz ama diyor o bu fable işte diyor falan. Tamam da diyor olabilir diyor ama bence diyor hani hayvanları böyle kandırabilirsin belki ama diyor normalde insanlar böyle kanmaz diyor. Burada aşırı genelleme yapmış diyor. Ben katılmıyorum La Fontaine'in söylediğine diyor. Şimdi sence kırmızı yaptığım yerdekiler çıkarım mı yorum mu?
Yorum olur.
Çok güzel. Süper. O zaman şöyle bir fark görebilir miyiz? Çıkarım, metni iyi, kötü, değerli, değersiz demeden ne ver, ne mesaj verdiğinin bağlantılarını anlamak ve mesajı anlamaktır. Ve bence çıkarım yapmak yorumsuz olarak ne dediğini anlamaktır. Yorumlamaksa çıkarımı yaptıktan sonra onun değerli olup olmadığı veya hayat yansımasının ne olabileceği konusunda yorum yapmaktır. Bu bağlamda ben e, çıkarımın daha öncelikli yapılması gerektiğini, yorumunsa daha sonra yapılması gerektiğini düşünüyorum. Mesela geçen de bir arkadaşım bana dedi ki işte bence dedi e, çok güzel bir örnek olacak bu. Bence dedi dolar şöyle şöyle olur dedi. Bitcoin şöyle şöyle olur dedi. Ee, onun söylediklerine dedim ki senin neden böyle dediğini anlıyorum dedim. Senin çıkarımını anlıyorum dedim. İşte bir takım nedenler söyledi o. Senin çıkarımını anlıyorum dedim. Ama katılmıyorum dedim. Çünkü ben böyle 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 düşünüyorum dedim. Şimdi onun dayandığı ilkeleri, temelleri anlamam çıkarımdır. O çıkarımdan sonra onun katılmam, katılmamam da yorumlamamdır. Anlaştık mı?
Tamamdır hocam, teşekkür ederim.
Peki senin gördüğün sorularda bu ayrımı tuttuğunda çözülüyor mu iş? Yoksa hala karmaşık mı?
Çözülüyor hocam. Evet.
Süper, süper.
Hocam sizce B T C ne olacak? <laughs> Onu sorayım.
Aa, gerçek fikrimi mi istiyorsun, resmi açıklama mı?
Hocam gerçi sizin fikriniz hani nedir yani? Ben son grafiğe baktığıma göre yatan üçgen,
Sen espriyi anlamadın. Sen, sen espriyi anlamadın. Şimdi gerçek fikrimi mi istiyorsun, resmi açıklama mı istiyorsun derken ee, söyleyeyim. Ee, bence Bitcoin bitmiştir. Neden diye soracağım mı?
yani bir merak ediyorum. Ben şu an ilgiliyim o konuda da o yüzden.
Heh, hemen söyleyeyim, hemen söyleyeyim. Ee, Amerikan devleti geçen de bir açıklama yaptı. F B I aracılığıyla işte şu kadar Bitcoin'e el koyduk falan dedi. Bir kaçırma olayında Bitcoin vardı dedi. Bitcoin'in ilk yola çıkış noktasında kimse bizim paramıza müdahale edemez falan diyordu. Amerikan hükümeti de dedi ki siz benden habersiz iş yapamazsınız. Ben istediğim zaman müdahale ederim dedi. Ee, Bitcoin'in düşmesinin sebebi bu. Ee, hükümetle, devletle, devletten özel para olmanın bir savaşı var orada. Çok büyük bir savaş yani. Çok büyük bir savaş bu. Ben şu anda Amerikan hükümetini o bağlamda yenemeyeceklerini düşünüyorum yani. Hikaye o. Ee, hiç de duymadığım bir yorumdu değil mi Şakir bu?
Hocam e, Amerikan hükümetinin şu an Bitcoin'le uğraştığını biliyorum. E, sadece Amerikan hükümeti uğraşmıyor. Çin de uğraşıyor bildiğim kadarıyla.
Tabii tabii tabii. Bütün hükümetler.
Çin Çin şu an madencilerle bile uğraşıyor. Yani şu an benimle bile uğraşacak yani elinde olsa.
<laughs> Ee,
Kazma diyecek bana yani resmen. Hani yoluma taş koymaya geliyor. Dedim acaba dedim sizin fikriniz ne? Hani böyle Bitcoin falan deyince ben de merak ettim. Yani
tabii bunlar hepsi, bunlar hepsi mesela Bitcoin'le ilgili bir metin, bir makale okursun. Orayı anlamak, çıkarım yapmak, yorumlamak. Mesela orada ne dediğini anlamak, çıkarım yapmaktır. Sonra ona katılırsın, katılmazsın, onu yorumlamaktır. Mesela yorumun çok enteresan bir tarafı vardır. Mesela adam siyasi bir dille yazmıştır ve solcudur, sağcıdır. Onun ne dediğini anlamak çıkarımdır. Ama onun dediklerine, çıkarıma katılmak, katılmamak başka unsurlarla ilişkilendirerek e, yeni bir söylem geliştirmek ki buna postmodern yapıda üst söylem deniyor ya da yapı bozum deniyor. Bu bağlamda e, yapı bozum, yapı söküm aslında yorumdur. Ondan sonra çıkarımsa metne sadık kalarak katılsan da katılmasan da onu anlamaktır. Ee, bir de işte postmodernistler aşırı yorum falan diyorlar. Yani niyetlerini anlamakla alakalıdır. Mesela ben şöyle söyleyeyim. Bir insanın yaptığı işlerin neden sonuç ilişkilerini anlamak çıkarımdır. Ama o neden sonuç ilişkilerinin arkasına yatan arka planı anlamak da yorumlamaktır. Tabii yorumlamak bir daha üst beceri olduğunu düşünüyorum. Ve şöyle bitirsem çok hoş olacağını düşünüyorum. Çıkarım yapmak e, analiz düzeyiyle alakalıdır. E, yorum yapmak ise değerlendirme düzeyiyle alakalıdır diye düşünüyorum. Ama bu son söylediğim cümle çok öznel bir cümle. Hani böyle K P S S'de karşılığı olan bir cümle değil. Kendi yorumumdur bu.
anladım hocam.
Efendim, ha bu arada şey söyleyeyim, Bitcoin'in falan yok. Ondan sonra.
Hocam yoksa ben tavsiye vereyim. Yani ta- yatırım tavsiyesi vermek istemem ama bence alın. Çünkü şu an bir e, yutan üçgen grafiği gördüm Bitcoin'de.
Evet koçum benim.
Şu an ta-
Millet var ya acayip olmuş ya. Yok yok ben, ben almayayım, alana da mani olmayayım.
ya şu an çok
Ondan sonra <laughs> analistler ya, herkes analist oldu vallahi var ya.
ha, yok hocam analistimizden değil de şimdi hani ya böyle incelemek lazım hocam. Şimdi zamanında diyorum hani babam zamanında bazı şeyler yapsaymış diyorum. Şimdi yarın bir gün benim çoluğum çocuğum da benim babam araştırıp etmemiş yapmamış demesin yani. üç beş kuruş olsun istiyorum yani o kadar.
Hadi bakalım hayırlısı. Ya bizim yaşımız biraz büyük olduğu için biz pek korkuyoruz o işlerden.
Eyvallah hocam.
Gençler daha böyle cevval bu konuda. Hayırlısı olsun diyelim, ne diyelim. Okuduğu metindeki gerçek mecaz terim anlamlarını ayırt eder diyor beşinci sınıf.
Tamam.
Biraz önce söylemiştik, dörtte de var bu. Grafik, tablo, çizge, çizelgeyle sunulan bilgilere ilişkin soruları cevaplar. Mesela görmüşsünüzdür.
Ee, grafik tablo, e, çizelgeyle sunulan bilgilere ilişkin soruları cevaplar, yorumlar diyor. altı, yedi, sekiz. Şimdi e, L G S sınavlarına Türkçe'ye bakan var mı? İnceleyen, meraklı aranızda. Yok mu ya?
L G S mi dediniz hocam?
L G S yani lise.
Evet, evet. Yeni nesil soru tarzı hocam. Genelde grafikli tablolu.
Ha yani onların hepsi öyle değildir ama içlerinde grafik tablo yorumlama vardır.
Evet, var.
İşte onun kazanımı budur.
Hı hı.
Kazanımı budur. Bir de bir şey dikkatinizi çekmesi lazım. Ee, zaten dil bilgisi bir iki tane çok az soruyorlardı. Son yıl hiç yok. Fark ettiniz mi dil bilgisi? Bu sene L G S'de dil bilgisi sorusu hiç yoktu. Ee, dil bilgisini anlamla ilişkilendirerek yedirmeye çalışıyorlar içine. Devam edelim. Şiirin şekil özelliklerini yorumlar. Kafiye, redif türlerine girilmez diyor. Metindeki yardımcı fikirleri belirler. yedi sekiz. Metinlerin yazılı haliyle sunumlarını karşılaştırır. Metindeki anlatım biçimlerini belirtir. Metinde kullanılan düşünceyi geliştirme yollarını belirler. Metindeki iş ve işlem basamaklarını belirler. Talimatları okuması sağlanır. Kullanım kılavuzlarını okuması sağlanır diyor. Oo, anlamada ne çok kazanım varmış ya. Medya metinlerini e, analiz eder diyor. sekiz. Amaçları kültür aktarma, olay yorumlama, bilgilendirme, eğlendirme, ikna etme gibi diyor. Edebi eserlerin yazılı metni ile medya sunumunu karşılaştırır. Örneğin e, Kurtuluş Savaşı ile ilgili bir e, roman yazılmış. E, onun filme çekilmiş. Romanla filmi karşılaştırır gibi. Okuduklarında kullanmayı e, okuduklarında kullanılan düşünceyi geliştirme yollarını belirler diyor. Efendim kazanımlar böyle. Şimdi <clears throat> okuma sürecinin aşamaları iki bin beş programına dayalı olarak ben bir şema oluşturdum burada. Diyor ki e, okumanın birinci aşaması görmedir. Görme dediğimiz şey e, öğrenme psikolojisinde bahsettiğimiz duyusal kayıttır. Ve görme anlama değildir. Harf, çizgi, sembolleri duyumlamadır ve duyusal kaydın e, görmesidir. Anlama şuraya yazmışım ama an, e, algılama demişim. E, aslında burada olur. E, kısa süreli bellekte.
Bir korna bozuldu. Rahatsız edici bir ses var. İnşallah biter. Bitti. Anlama ise kısa süreli bellekte olur. Organize etme, anlamlandırma, görsellerdeki anlamı kullanma. Ee, burasına kısa süreli bellek dersek yalnız bu anlama tabii ki daha önceki uzun süreli bellek bilgilerini getirerek anlamlandırılır. Mesela en basitinden orada kalem diye bir kelime yazıyorsa o kalemi algılamak başka bir şeydir. O kalemin geçmişten gelen bizde bir manası, anlamı vardır. Kalem kelimesinin manasını biliyoruzdur. O da uzun süreli bellekten kısa süreli belleğe geçmiş bilgiler gelerek olur. Sonra uzun süreli bellek...
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Bir saniye şurayı toparlayayım. Ee, birazdan sorduracağım sana.
Tabii.
Şuradan gelenlerle şuradan gelenler şurada harmanlanır, cümle anlamlandırılır. Sonra paketlenerek tekrar uzun süreli belleğe atılır. Okunan cümle, paragraf, bölümler organize edilir, ilişkilendirilir. Buyur hocam.
Hocam şöyle bir durum söz konusu. Ee, dinlemede şöyle bir şey var ya, duyma ile dinleme çok farklı şeyler ya.
Ha ha ha.
Bunda da öyle bir durum söz konusu mu? Yani sonuçta e, bir görmede
Tabii. Şöyle, e, tabii tabii. Şimdi e, ortaokuldaydı zannedersem. Nurullah Ataç'ın bir metni vardı. Belki sizin zamanınızda bile devam etmiştir o metin. E, bakmak ve görmek arasındaki farkı anlatıyordu. Sizin zamanınızda da var mıydı ortaokulda öyle bir metin? Bakmak ve görmek. E,
Hocam hiç hatırlayamıyorum ya.
hocam hatırlayamadım.
Keşke hatırlayayım.
Ki açıkçası lise dörde kadar da ders işlediğimi hatırlamıyorum.
ha. Aha. Ya şöyle, ben e, çok severdim Türkçe derslerini. Metinleri çoğunu hatırlıyorum. Yani çoğunu hatırlıyorum. E, çok hoşuma giderdi metin okumak, öyle şeyler okumak, üstünde konuşmak. Hocamız da çok iyiydi. Orada e, Nurullah Ataç zaten çok sade bir Türkçeyle yazıyor. Hani bugün de koysanız Nurullah Ataç, aa bu eskide kalmış denecek birisi olmaz yani. Şimdiki çocuklar da anlar. E, Nurullah Ataç e, gözlemin ve bakmayla görme arasındaki farkı anlatırken e, şunu söylüyordu. Aynı şeyi binlerce insan baktığı halde e, farklı şeyler görebilir orada diyordu. Ve şöyle bir ifade vardı orada. E, biz sabahtan akşama kadar güneşin bir yerden doğduğunu, bir yerden battığını görürüz. Bu görmektir. Pardon, bakmaktır. Ama güneşteki renk değişimini, renklerin güzelliğini ve onun duygusunu algılamak görmektir diyordu.
Tabii burada şu beni çok etkilemişti. T ortaokuldan yıllar önce şu beni çok etkilemişti. Görmenin mutlaka diğer duyu organlarıyla ve beyinle bağlantı kurup geçmişle bağlantı kurduğunu ve anlamlanma olması gerektiğini hissettim. Şimdi biz başka bir günde şunu yaşadım. Ee, bir e, uçak terminalinde, havalimanında kardeşimi bekliyorum. Ondan sonra e, kız kardeşim benim. Yurt dışından gelecek. Karşılayacağım. Alacağım ben. Onun geldiği yere devamlı bakmışım ben. Dibimde o seslenince uyandım. Şimdi hep şunu düşündüm ben. Ya şuradan geldim diyor. Ben oraya bakmadım mı? Baktım. Ama bir şeyden dolayı kafamda başka bir şey vardı demek ki. Ondan sonra göremedim onu. Ee, bu anlamda toparlıyorum lafımı. Göz sinirlerine gelmesi ve duysal kayıda gelmesi bakmaktır ve uyaranın gelmesidir. Ama göz sinirlerine gelmesi yetmiyor. Beyinde işlenmesi gerekiyor. Beyinde işlenmesi de görmek olarak tanımlanıyor. Bu bağlamda şu oksipital lob denir arka art ense lobuna. Biz P D R'de anlatırız bunu. Mesela görme beyinde gerçekleşir, gözde gerçekleşmez. Gözün retinasında olan şey bakmaktır ama beyin sinirleriyle ve diğer ön bilgilerle birleşince e, anlamlandırma oluşuyor. Bunu söylemek istedim diye düşünüyorum. Doğru anlamış mıyım?
Evet hocam.
Aynen öyle. Şimdi gene kaçırıyoruz biz. Vallahi iki dakika kalmış. Ya çocuklar ben size bir şey soracağım. Ya ben hiç ders nasıl kaç dakika sürüyor? Nasıl oluyor bu iş? Ben hiç anlamıyorum. Bitiyor ders şak diye.
Hocam ben iki ders kaçırdım. Ne kadar işlemişsiniz ama yani. <chuckles> Bugün çok yavaş gittik ama iki ders kaçırdım. Bayağı hızlı gitmişsiniz hocam.
Mer- Merve bana hiçbir şey söyleme. Sana ekstra kıyak yaptım. Hiç kimseye yapmayacağım işi sana Gmail'le yolladım ya.
Evet.
Böyle bir şey var mı?
Evet hocam biliyorum çok mahcup oldum zaten de sonraki derste <unintelligible>
Yok. Mahcup olasın diye söylemiyorum. <laughs> Mahcup olasın diye söylemiyorum. Tamam. Geçen geçen iki dersi de yollayacağım. İki yolladım. İkincisini de yollayacağım.
Teşekkür ederim hocam.
Tamam. Konunun oraya geleceğini
Hocam bir ders daha yapacak mıyız?
vallahi biraz daha yapalım. Ben bir şey anlamadım Büşra.
Bir de
Büşra.
hocam neden böyle oluyor biliyor musunuz? Çünkü sizin e, mesela siz yokken biz toplantı odasına girebiliyoruz ve o zaman toplantı başlamış sayılıyor.
Neden?
Hani o nedenle de erken gidilince evet dakika kaybediyoruz.
Ha ha. Oradan dakika kaybediyoruz değil mi? Aa, evet, evet, evet. Tamam. Sıkıntı yok. Ee, tam ders yapmayız ama bir on dakika mola verelim. Bir buraları toparlayalım. Tamam mı?
Tamamdır hocam.
Hadi bakalım. Bir ara veriyorum on dakika. bir dakika kalmış. Görüşmek üzere.